Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Değerli Aksoy Filo Elvan Güvercinleri takipçileri, yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Sizlerin de gördüğü gibi yavrularımız tezgaha çıkmış arkadaşlar. Bilmiyorum daha önceki videolarda fark ettiniz mi? Karalaca gümüş kuyruğumuz, döşü de güllü babası gibi arkadaşlar. Henüz tam belli değil ama iyice dikkatlice bakınca belli oluyor arkadaşlar. Bu da diğer kardeşi erkekteki. İnşallah ikisi de erkek çıkar. 3 yıldır bu çiftlilerden hep daha doğrusu bu dişiden hangi erkeği vursak hep erkek yavru geliyordu arkadaşlar. Bu yıl bakalım dişi yavru gelecek mi? Şöyle sabah kahvaltısı arkadaşlar. Yavrularımız, çiftlilerimiz hepsi de sabah kahvaltısındalar. Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Yavrularımız maşallah hepsi de yeme düşmüş bulunuyor. Arkadaşlar, sizlerin isteği üzerine bugünkü videomuzun içeriği, konusu filo kuşlarının kırılması, kırılmasının sonuçları. Bundan bahsetmemi istemişsiniz. Dilimin döndüğü kadar sizlere bir şeyler söylemeye çalışacağım. Videonun ilerleyen dakikalarında. Bir de burada değişiklik yapacağım arkadaşlar. Uzun zamandır takip eden takipçilerimiz biliyor. Şu sarı kanat postaları, bir de mavi kanat, kara kanat Birkaç tane bakıcılarımız var arkadaşlar. Bunları sahiplendik. Yalnız bunlar genç kuşlar, feke girmişler. Yumurta doğurmaları biraz zaman alacak gibime geliyor. Burada vakit kaybetmektense karantina odamızdaki kafeslerin için onları alacağım arkadaşlar. Oradaki kara çarçırlı çiftliğimizi, karaynalı akkuyruk çiftliğimizi, kara müsait çiftliğimizi buraya serbest bırakacağım. Çünkü yoksa vakit kaybedeceğiz arkadaşlar. Bu da bizim göğ kuyruk fitilli annemiz, dişimiz. Böyle Türkiye'deki gibi tezgahta çekersem bakın arkadaşlar boyları nasıl farklı görünüyor. Evet abiler, ustalar, videomuza yakışıklarla devam ediyoruz. Gelelim konumuza arkadaşlar. Filo güvercinlerinin kırılması. Gönül isterdi ki yani güvercinler orijinalliğini korusun arkadaşlar. Yani güvercinlerin kırılması arkadaşlar o kadar da kötü bir şey değil. Aslında ben şahsıma bütün görüşlerimi size söyleyeceğim şu an. Ben kimseye hükmedemem. Herkes tabii ki zevkler ve renkler tartışılmaz. Kendisi bilir. Yani güvercinler eskiden bu kadar boylu poslu değildi. Orijinaldi. Hepsi de aşağı yukarı aynı boydaydı. Sadece belli ırklar, misal bir kara müsaitler veya şamılar diğer kuşlara göre biraz daha böyle babayiğitti yani. Çok ama uzun değildi arkadaşlar. Böyle biraz daha babayiğitti. Bir de Bağdadılar boyları uzundu. Bir de hafiften ges dediğimiz kuşlar vardı. Onlar da böyle ince uzun diğerlerine göreydi. Ama şu an arkadaşlar bütün ırklar hepsi birbirini kovalar oldu. Bir merdi ile bir kariyer aşağı yukarı aynı boydalar. Bir kara nakışlı, bir İstanbul'u, bir şafra fark etmiyor arkadaşlar. Yani aynı boydalar. Şu an bakın şurada sizlere göstereyim. Bir göğ karanfilli yanında orans var. Normalde yani göğ karanfillinin oransın boyunda olması mümkün değil. Şu an bizim göğ karanfillimiz oranstan bile uzun yani arkadaşlar. Şimdi bunlar şeye çıktıkları zaman görürsünüz tezgaha. Şöyle bakın. Sizlere gösterelim biraz. Şu an açlar, yemiyorlar. Yani Gerçekten de biraz boylarının uzatılması kuşlara yakıştı arkadaşlar. Ben şahsıma söylüyorum. Yani bir tık iki tık böyle büyütmeleri boylarını <clears throat> işin gerçeği güzel oldu. Yani mesela şuradaki şu İstanbul'u arkadaşlar, bu boyu uzatılmış bir şekilde bir İstanbullu. Aslında şafra değil. Seyircilerimizden bir tanesi onun şafra olduğunu söylemiş. Arkadaşlar şafraların kafaları görünmüyor da kendini bir göstermedi. Bakın böyle şafraların kafaları ince uzun olur. Bu tamamen orijinal İstanbullu kafası. Didiği de küçük. Kafası da yuvarlak tokmak kafa. Yani bu İstanbullu'nun kırılmış, büyütülmüş bir hali. Aynı şekilde şurada akkuyruk, kişbir akkuyruk arkadaşlar bakın. Yani yukarıda kara gümüş kuyruk. Kişbir gümüş kuyruğumuz. Kuşlar da maşallah çok neşeli. Kırmızı gümüş kuyruk arkadaşlar. Şöyle bir kırmızı gümüş kuyruk. Yani ispire bakın arkadaşlar. Kocaman deve gibi arkadaşlar. Yani eski ispirler böyle değildi. Didikleri küçüktü. <clears throat> Sonra boyları da küçüktü. Yani <clears throat> ama şu kuş çok aşırı derecede büyümemiş, yakışmış diyelim. Bu şekilde kalsa yeter arkadaşlar. Ama maalesef günden güne hala büyüyor. Her yıl daha da büyüğünü, daha da irisini üretmeye çalışıyor ustalar. Emeklerine sağlık diyoruz, saygı duyuyoruz ama artık belli bir noktada yani bence durulması gerek. Çünkü güvercinlikten çıktı arkadaşlar. Resmen bir tavuk, horoz kadar olmaya başladılar. Yani uçma özelliklerini kaybetmeye başladılar. Yani bir güvercin uçma özelliğini koruduğu sürece benim için kırılmanın yani bir sakıncası yok yani. Güvercin uçabilecek orta boy kalırsa yani yakışıyor arkadaşlar. Yalana gerek yok, yakışmıyor demeyiz. Eskiden misal şu kara nakışlı küçücüktü. Şimdi biraz boylu poslu, tam sevilir, ideal bir şekilde uçabilecek bir ortamda. Şu merdi misal aynı şekilde arkadaşlar. Ama daha büyükleri leylek gibi maltazardan kırıyorlar. Herhangi bir daha değişik kuş ırklarından. Kuşlar leylek gibi oluyor. Bacakları bir biçimsiz duruyor. Boyunları bir biçimsiz duruyor. Yani fark ettiyseniz bazı ziyaret ettiğimiz ustaların emeğine sağlık. Müsaitler o kadar büyümüş ki şamılar boyunları uzunluktan kırılıyor arkadaşlar yani. O kuşların uçması mümkün değil.
Yani keşke belli bir noktada durulsaydı <clears throat> bence yeter. Yani kırılma bir tek şu anlamda yanlış anlaşıldı bizim ülkemizde. Devamlı yükselip boyuna doğru. Aslında arkadaşlar bazı cinsler farklı cinslerle kırıldığında ortaya çok güzel desenleri, çok güzel yeni ırklar çıkabiliyor. Ben buna karşı değilim. Hep yani aynı güvercini beslemekten bazen insanlar sıkılabiliyor. Göze de hoş görünüyor. Değişik kuşlar. İşte o yüzden T1 kuşlar arıyoruz misal. Bizde olan apraş gibi. Apraş da içeriye gitmiş misal. Birkaç tane T1 kuşumuz var. İnşallah bir videoda da sizlere sadece T1 kuşlardan bahsedeceğim. Onları göstereceğim. Bizdeki değişik kuşları. Misal size şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar. Şurada bir kara nakışlımız var. Bakın. Bu aynı zamanda da kafası dönüp rahatsızlanan nakışlımız. Görüyorsunuz hiçbir eser yok, çok şükür, Allah'a bin şükür. Misal arkadaşlar bu kara nakışlıyla bizdeki Afgan dişiyi ben kırmayı düşünüyorum. Şu an ilk yavru büyütüyor Afgan dişimiz. Büyüttüğü zaman artık bakıcılıktan ona azat edeceğim. Yeterli bakıcımız var. Onunla bu kara nakışlıyı kıracağım arkadaşlar. Şimdi belki diyebilirsiniz ki ne alaka? İşte bunları kırdığımız zaman arkadaşlar bu iki cinsten gelecek yavru inşallah sizler de şahit olacaksınız. Allah da beni yine yalan çıkartmaz. Afganların arkadaşlar çubuklu bir tarafları beyaz bir tarafları siyah çubuklu olan yavruların bu iki ırktan geliyor arkadaşlar. Yani <coughs> çok güzel görünüyor, göze hitap ediyor. Ben böyle şeylere karşı değilim. Uçma özelliklerini yine taşıyorlar ve çok da güzel göze hitap ediyorlar. Ama bizim ülkemizde maalesef dediğim gibi kırmayı yanlış anladılar. Yukarı doğru kuşları uzattılar arkadaşlar. Yani sırf kuşlar büyük olunca güzel olacak anlamında değil. Görüyorsunuz ayakları çarpık yürüyor, boyunları çarpık, dizleri kırık, ayaklarının üzerine kalkamıyorlar. Yani kuşlar artık görselliğini de kaybetti. Yani sadece bir yükseklik, yani yükseklik benim için bir baz değil kendi şahsıma. Kuş arkadaş uçabilecek derecede kalsaydı yani ben kuşların yükseltilmesine de o kadar karşı değilim. Bakın hepsi de manken gibi maşallah güzeller yani. Bu orta boyda kalsalar yeter yani. Bundan sonra hani yapılacak olay nedir? Daha güzel, çubukları daha güzel olan, renkleri daha güzel o yönlere yani insanlar yönelseler. Şu an yok arkadaşlar. Sadece boyuna doğru bir konsantre olundu. Boyu yüksek olsun. Kanadı bir tarafta kötü duruyor. Kuyruğu bir tarafta kötü duruyor. Yani Kafası bir çeşit duruyor. Benim için o kuşların arkadaşlar yani kendi şahsıma hiçbir önemi yoktur. Hiçbir geçerliliği de yoktur. Ama yetiştiricilere, ustalara da saygı duyuyorum. Ama bu benim kendi şahsi görüşüm. Yani benim için hiçbir maddi değeri de yok, mani değeri de yok. Kuş uçmazsa arkadaşlar, şöyle bakın, görüyorsunuz sekelere çat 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 çıkıp inmezse yani o kuş istediği kadar büyük olsun. Ne özelliği var ki? Kuşlar neşesini de kaybediyorlar arkadaşlar. Genetik yapıdan yani fark ediyorsunuz arkadaşlar. Siz de ziyaret ettiğimiz kümeslerde gördünüz. Kuşlar yamuk yumuk duruyor çoğu. Çünkü çok yükseldi. Kuşların suçu değil arkadaşlar. Gel, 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 gel. Gel, gel. Şöyle biraz. Gel, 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 gel. Gel, gel. Şöyle biraz da yakından seyredin arkadaşlar. Şimdi şu sarı nakışlı veya sarı yazılı dedikleri kuş arkadaşlar bayağı bir yüksek. Yani 2 yıl öncesinde Türkiye'de arkadaşlar bu o zamanlar ben kısmet olmadı. Eğer olsaydı festival koronadan dolayı iptal oldu. Bu kuşu festivale hazırlamıştık arkadaşlar. O zamanlar o kriterde Türkiye'nin çok yüksek bir kuşuydu. Şu an ama gördük arkadaşlar, bunu da 2 yıl içerisinde yine büyütmüşler, geçmişler. Şu an festivale götürsek bu yıl arkadaşlar yani özelliklerini taşıyor ama boydan herhalde çok küçük kalır diğerlerinin yanında. Yoksa olması gereken bütün özellikleri taşıyor arkadaşlar. Ama gördüğümüz kuşlar maalesef bundan da çok daha iri oldu. Türkiye'de de buna rağbet gösteriyorlar. O yüzden bizim festival işimiz yok. Bizim festivalimiz daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar gökyüzünde. Uçarak festival yapıyoruz arkadaşlar. İşte apraş arkadaşlar değişik bir ırk. Yani tevir diyoruz değişik olan kuşlara da. Aynen şu gümüş kuyruğumuz da öyle. Sarı gümüş kuyruk aynı şekilde arkadaşlar. Nadir bulunan kuşlar. Kırmızı gümüş kuyruk, patikli olan aynı şekilde. Kara gümüş kuyruk. Yani bunlar çok her yerde görebileceğiniz kuşlar değil. Şu Macar Bağdat'ı arkadaşlar bu boyda.
Şu beyaz ağımız arkadaşlar, komple beyaz. Aynı şekilde. Daha nice arkadaşlar birkaç tane sürprizimiz var. Dünyada eşi olmayan, belki de tek bizde olan tevir kuşlarımız var. İnşallah yakın zamanda karantina süresi bitecek, bizlerle olacak. Hepiniz de bu soruyu soruyorsunuz, yeni kuşlarımız nerede diye. Ben de sizler kadar sabırsızlanıyorum arkadaşlar, inanın. Ama ne diyorlar? Şeriatın kestiği parmak acımaz. Kanun kanun arkadaşlar. Karantina süresinin dolması lazım. 2 haftanın dolması lazım, ancak ondan sonra güvercinlerimizi alacağız. Gel, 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 gel. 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 Bakın arkadaşlar, yani bir şamı yanında gümüş kuyruk aynı boydalar arkadaşlar. Kuşlar büyütüldü, ispir aynı boyda. Yani hepsi de, bu da bizim meşhur saraynalımız, ak kuyruğumuz. Postalarla uçmaya her zaman yiğidimiz, maşallah baba yiğidimiz. Ona da inşallah denk gelir de bir dişi bulursak. Evet abiler, ustalar, videoyu daha fazla uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum. Bu videomuzda sizin isteğiniz üzerine böyle oldu. Bir de birkaç gündür sizlere video yükleyemedim. O yüzden de sizden özür dilerim. Almanya'ya gelince maalesef biraz sağlığımda sıkıntı oldu. Almanya soğuk. Bende bel fıtığı var arkadaşlar. Biraz rahatsızlandım. O yüzden de birkaç gündür sizlere video yapamadım. <clears throat> Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Lütfen abone olmayan arkadaşlar kanalımıza abone olarak desteklerseniz çok memnun olurum. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.